Merhabalar Yay burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişilerle sizleri ne bekliyormuş? Of of of, olaylara gel olaylara. Zaten e, Yay burcu arkadaşlarım kartlarınızı açmadan önce zaten bir enerji böyle bir çöktü bana. Böyle bir tıkandım. Şunu çok net söyleyeyim. Eğer Yay burcu olarak bir Yay burcu e, arkadaşım olarak beni dinliyorsan aklındaki kişinin üzerinde çok büyük büyüler var. Çok karanlık enerjiler var. Yani zaten şu anda konuşurken bile bir şey sanki böyle boğazımı sıkıyor gibi. Sanki boğuluyormuş gibi hissediyorum. Yani aklınızdaki kişi orada boğuluyor. Arada bir üçüncü partner var. Arada bir kara kedi var. O kara kedi öyle karanlık büyüler yapmış ki sizi büyülerle ayırmışlar. Çok net söyleyeyim. Yani daha başlar başlamaz. Çünkü ben kendimle büyüleri temizlediğim için hemen enerjiyi tanıyorum. O kadar pis, o kadar karanlık yapılmış ki. Yani çok pis çalışmışlar. Yapan kişi çok karanlık çalışmış. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman, şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir şey var. Aa, şimdiye kadar böyle size düşman gibi davranmış. Şimdi evde de bebek olunca bir taraftan da gözüm kızımın üstüne düşecek mi ne yapacak diye araya gitmiş, oyun oynuyor böyle arada. Şeyin üstüne çıkmış makinenin. İn anneciğim oradan aşağı. Şimdi aklınızdaki kişi şimdiye kadar size böyle çok ama çok kötü davranmış. Çok haksız zaferler elde etmiş. Hep haksız olan taraf kendiymiş ama zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkan da yine kendisiymiş. Yani siz ne söylerseniz, ne düşünürseniz yerden göğe kadar haklısınız. Aklınızdaki kişi çünkü çok haksızlıklar yapmış. Çünkü bu adamın gözünün önünde perdeler var. Bu adam veya bu kadın artık hangi pozisyonda dinliyorsanız. Aklınızdaki kişi kadın da olabilir, erkek de olabilir ama sizi büyülerle ayırmışlar maalesef. Çünkü e, aklınızdaki kişi evet size gerçekten dengeli davranmak isteyen bir insanmış. Orta yolu bulmak isteyen, size böyle uyum sağlamak isteyen bir insanken ama bir anda değişmiş. Hani demiş ki senin istediğin kadar değil benim sana sunduğum kadar. Senin istediğin zamanda değil benim e, sana e, dediğim zamanlarda buluşuruz, görüşürüz. Yani hep kontrol sürekli aklınızdaki kişide. Yani bu ilişkiyi yöneten tek bir kişi var. O da aklınızdaki kişi. Yani siz bu ilişkide dış kapının dış mandalı gibi bir şey olmuşsunuz. Yani çok acımasızlık yapmış size karşı. Çok kötü günlerden geçmişsiniz. Çok üzülmüşsünüz. Çok böyle sabahlara kadar gözünüze uykular girmemiş. Niye, niye, niye benim başıma geliyor? Niye böyle? Herkes sevdiğiyle mutlu, ben niye mutsuzum diye kendinizi yemiş paralamışsınız. Ama aklınızdaki kişi gerçekten size değer veriyor.
Size karşı çok güzel duyguları var ama bu aranıza giren kara kedi sebebiyle bu kişinin gözünün önüne perdeler gelmiş. Yapılan büyülerin etkisiyle de çok acımasız, zalim birine dönüşmüş. Halbuki bu kişi size tapıyor yani, çok tapıyor. Delicesine sizi seviyor ama yani sizi ne kadar da severse sevsin aklınızdaki kişiyle sizi büyülerle ayırmışlar ve çok acımasızca davranmışlar yani. Yani o kadar güzel bir aşk var, öyle güzel bir aşk, öyle güzel bir aşk ki aklınızdaki kişiler var ya size tapıyor resmen. Tapıyor ama gösterememişler. Şimdiye kadar o büyülerin etkisiyle zaten konuşamıyor ki bu kişi. Belki çok sessiz olabilir. Hani dersiniz hani belki içinizden ya bu kişi çok konuşkan biri değil. Çünkü büyülerle boğaz çakrası tıkanmış, konuşamıyor. Yani ben bile şu anda sizinle konuşurken zorlanıyorum. Boğazım yanıyor resmen. Çünkü gerçekten yay burcu arkadaşlarım, yani hayatındaki o kara kedi her kimse aklınızdaki kişinin çok pis bir insan. Çok karanlık enerjiler yapılmış. Çok böyle kaderinizle oynamışlar bunlar. Halbuki aklınızdaki kişi diyor ki ben o kadar kızgınım, o kadar kızgınım ki kendime keşke böyle davranmasaydım. Siz de diyorsunuz ki ya bu insan benim canımı çok yaktı, artık onun yüzünü şeytan görsün falan diyor olabilirsiniz. Çok canınız yanmış. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben çok pişmanım. Sana böyle davrandım ama keşke davranmasaydım diyor. Hani yer yarılsaydı yerin dibine girseydim ama sana bu kadar zalimlik etmeseydim diyor. Çünkü kendi bile isteye yapmamış. Yaptırtmışlar maalesef. Ama ilahi adalet tepelerinde. Yani hem aklınızdaki kişinin tepesinde hem onun hayatındaki diğer insanların tepesinde. Her ne olacaksa adalet tarafından olacak zaten. Aklınızdaki kişiler iyileşiyorlar arkadaşlar. Sizler hiç canınızı sıkmayın. O zor kötü günleriniz geride kalmış. Aklınızdaki kişi evet çok yavaş hareket ediyor. Ama yavaş hareket etmesinin altına yatan en büyük sebep o büyüler sebebiyle biraz. Ama ilahi adalet diyor ki ben bu ilişkiye destek çıkacağım. Her ne pahasına olursa olsun beni dinleyen taraf aklındaki kişiyle buluşacak. Yani burada sizi çok güzel bir buluşma bekliyor. Çok güzel bir kavuşma bekliyor. Sizler gerçekten sevdiğiniz insanlarla kavuşacaksınız. Birazcık maddi manevi kayıplar verecek aklınızdaki kişi. Ama hala sizi çok seviyor. Geçmişin izleri var ve sizi bir türlü unutamamış. Aklından çıkartamıyor. Ve de diyor ki en yakın zamanda birli vakitlerde, hani bir gün olur, bir saat olur, bir hafta içinde olur, bir ay içinde olur. Hani böyle birli vakitlerde aklınızdaki kişilerden size tekrardan bir adım var, bir eylem var. Evet yani şimdiye kadar e, çok kötü zamanlardan geçmişsiniz. Aklınızdaki kişi böyle çok çapkınlıklar yapmış ama yani bu çapkınlık değil aslında. O yapılan büyülerin etkisiyle aklınızdaki kişinin iradesiyle oynandığı için bu kişi ne, ne yöne döneceğini bilememiş. Ne konuşacağını, nasıl konuşacağını, size karşı nasıl davranacağını bilememiş. Halbuki zaten bu insan sizinle yatıyor, sizinle kalkıyor.
Sizi çok seven bir insan ama şimdiye kadar çok almış sizden. Hep almış, hep almış ama hiç ver-, verememiş. Vermemiş değil, verememiş. Çünkü o kadar karanlık enerji çalışılmış ki burada aklınızdaki kişiler neye uğradıklarını şaşırmışlar zaten. An beyan hayattan keyif almak istiyorlar, sizinle olmak istiyorlar. Siz onlar için çok güzel bir şanssınız. Aklınızdaki kişi de diyor ki yani sen beni sabırla bekledin ama artık diyor sabrın sonu selamet. Ben her şeyin farkındayım. Sen çok bekledin beni. Sen çok fedakarlıklar yaptın. Sen var ya diyor hani benim için muhteşem bir insansın. Yay burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler size tapıyorlar. Siz ne derseniz deyin. Yani siz var ya boş konuşuyorsunuz. Gerçekten boş konuşuyorsunuz. Çünkü hiç demeyin aklındaki kişi şöyle zalimlik yaptı, böyle zalimlik yaptı, yapmış. Zalimliğin Allah'ını yapmış burada. Yani çok kötü kötü şeyler yaşatmış ama bile isteye yaşatmamış. Çok ama çok net söyleyeyim, bu adamı büyülerle var ya zıvanadan çıkarmışlar. Bu insan büyülerle insanlığından çıkmış zaten. Aldatmış, kötü kötü şeyler yaşatmış, canınızı yakmış. Hem sizi hem başkalarını bir yerde götürmeye çalışmış ama o kara kedinin suçu hepsi. Aklınızdaki kişinin bu olan bitenlerden, bu olaylardan zerrece suçu yok. Onu söyleyeyim. Suçsuz bu insan. Çünkü çok karanlık enerjilerle bu insanı baştan çıkarmışlar, mahvetmişler. Bu insan diyor ki ben şu anda öldüm bittim ya. Sesim çıkmıyor. Benim şu an var ya boğazım yanıyor. Bu insan şu anda mahvolmuş, bitmiş. Bu insanı ölü, yani ölmekten beter etmişler zaten. Bakar mısınız? Yani gerçekten aklınızdaki kişi çok kötü. Gerçekten iyi değil. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben tecrübe ettim. Ben diyor bu hayatta seni ne kadar kırdığımın farkındayım ve tek istediğim diyor, tek Allah'tan dileğim. Hani sana da bir şey diyemiyorum. Sana bir şey diyecek yüzüm de kalmadı. Ama bu olan bitenlerden bir tane kadının parmağı var. Bir kadın sizin aranızda çok kötü şeyler yapmış. Bir tane kadın var, çok zalim bir kadın. Ortalığı karıştırmış. Aklınızdaki kişi sizden soğusun diye kırk tane takla atmış burada. Yapmadığı kötülük kalmamış. Bakar mısınız? Kozmik bağdasınız. Zaten bu kişi sizin ruh eşiniz. Ruhunuzun diğer yarısı. O yüzden aklınızdaki kişi gelince lütfen bir şans verin. Bu insanın şu anda tek beklentisi sizinle kavuşmak. Lütfen kavuşun. Ona yani bir şans daha verin. Gerçekten bu aranızdaki büyüler temizlenirse var ya bu insan size tapıyor. Bu adamı veya bu kadını sizden kimseler alamaz. Ama o işte karanlık o kara kediye dikkat etmeniz şartıyla. Bir tane kadın var, çok şirret bir kadın, çok yani hani çok pis bir kadın. Çok kötü bir kadın. Kalbi çok karanlık bir kadın.
Aranıza girmiş. Yani sizi e, gerçekten aklınızdaki kişiyle soğutmuş. Yani bir kadının parmağı var. Bu kadar olan biten her şeyden. Çok kötülükler çalıştırmış. Yani yay burcu arkadaşlarım, siz öyle güzel bir kader yaşardınız ki var ya, yani bütün insanlar, bütün dünya size böyle hayran kalırdı. Yani aklınızdaki kişiyle size çok güzel bir aşk bekliyormuş ama bu aşkın içine etmişler tabii ki. Yani maalesef bu aşk şu anda hani başarısızlıklarla dolu. Hani nereden tutsanız elinizde kalıyor. Çok başarısızlıklar yapılmış. Maddi manevi tüketmişler. İkinizi de bitirmişler. Yani sırf sadece sizi bitirmekle kalsalar anlarım ama aklınızdaki kişiyi de bitirmişler. Onun size ihtiyacı var. Yay burcu arkadaşlarım, lütfen aklınızdaki kişi gelince onun elinden tutun, üstünüzdeki büyüleri çözdürün, ona sahip çıkın. Aklınızdaki kişi gerçekten sizi çok seviyor. Çok ama çok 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 seviyor. Yani bu ilişki şifalanırsa bu aşkın önünde kimseler duramaz. Çok net söyleyeyim. Ben kendim de ilişki şifası çalışmaları yapıyorum. Ama çok net söyleyeyim. Çok güzel bir aşk var. Kim ne derse desin aklınızdaki kişi biliyorum. Sizin canınızı çok yaktı. Çok kötülükler yaptı. Ama o gerçekten sizi çok seviyor. Ve tekrardan geri gelecek. Bir şans daha isteyecek. Hem de yapılan bu kadar kötülüğün üstüne bir şans daha isteyecek. Lütfen ama lütfen. Bir şansı daha hak ediyor bu ilişki. Bir kere daha şans verin. Gerçekten yani aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Bu aşk öylesine güzel bir aşk ki ilahi adalet destek veriyor. Bakın aklınızdaki kişiyi tüm büyülere rağmen bir kere daha sizin ayağınıza getirecek. Onun gözlerinin içine bakarken bile bu insanın size nasıl taptığını görebilirsiniz. Çok seviyor. Gözleriyle seviyor bu insan sizi resmen. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Hoşça kalın.